Survivor'da üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan taraf mavi takım oldu ve potaya giden isim Asena oldu. Bugün haftanın dördüncü ve son dokunulmazlık oyunu oynanacak. Yayınlanan fragmanda yine Doğuş ve Almeda kavgası devam ediyor. Kırmızı takımda ise Hikmet ve Sedat çatışması var. Sedat Hikmet'e insanların gölgesinde kalan, gölgede yaşayan bir adamsın derken Hikmet Sedat'a herkeste kusur arayan bir adamsın. Çocuk bu ya derken Sedat ise burada gördüğüm en tehlikeli adam sensin diyerek cevap verecek. Kırmızı takımda bölünmeler gün yüzüne çıktı. Dördüncü dokunulmazlık oyunu için parkura çıkan yarışmacıları yine zorlayıcı bir oyun bekliyor. Engelleri aşıp en iyi atışı yapan isimler takımına galibiyeti getirecek. Fragmanda potaya gitme korkusu olan Yağmur'un takım arkadaşlarına sitemi de dikkatlerden kaçmayan olaylardan. Bu gece yaşanılan dördüncü dokunulmazlık oyununu kazanan taraf mavi takım olacak ve kırmızı takım Ada Konseyi'nde bir kez daha yüzleşecek. Efecan Adem için Hikmet ve Yağmur bana Adem'in gerçek yüzünden bahsetmişlerdi ama ben inanmamıştım. Adem ise ben müneccim değilim, İnsanlarda karpuz değil ki içine bakayım. Herkese güvenmem bu yüzden diye cevap verdi ve potaya giden isim Yağmur oldu. Sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.